Osmangazi Belediyesi Bursa'nın en eski yerleşim yerlerinden Hisar bölgesinde Yaşayan Tarih Hisariçi projesiyle eski Bursa'nın görünümünü gün yüzüne çıkardı. Aynı zamanda 15. yüzyılda inşa edilen ancak zamanla doğal afetlerle yıkılan Filiboz Mescidi'ni yeniden Bursa'ya kazandırdı. Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Hisar'da zaman yolculuğunun artık başladığını ifade etti.
Buradaki yapıyla birlikte etrafının açılıp temizlenmesi, çevrenin park haline getirilmesi, şehir bostanı yapılması, buradaki sosyal yaşamın 15. yüzyıldaki şekliyle hayata geçirmiş oluyoruz. Bursa İpek Yolu'nu panoramadan başlayarak tarihi Çarşanlar bölgesinden Hisar'a kadar bir bir işliyoruz. Bursa İpek Yolu'nu hayata geçiriyoruz.